Minnet eylemem, Seyit Nesimi'nin değil, Kul Nesimi'nindir, karıştırılmasın. Bir de ayrıca bildiğimiz Nesimi Çimen var, günümüzde yaşamış olan. Bu İmadettin, ben okumuş olduğum İmadettin Seyit Nesimi'nin eseriydi. Ruhu şad olsun. Efendim şimdi Azerbaycan taraflarından bir örnek vereceğim. Kendime ait bir eser. Anadolu'ya ait örnekleri de diğer ozanlarımız verecekler. Şimdi bakalım Karabağ için ne demişiz? Şehitlerimizin ruhuna gelsin diyorum ve onların ruhlarının şad olması için onlara bir dualar ve bir alkışlar gönderelim. Sağ olun. İlhamı kaynağımsan, gönlü didarım. Şiirim Qarabağ, sözümü Qarabağ. Dizimin dermanı, elde çerağım. Işığım Qarabağ, gözümü Qarabağ. Dizimin dermanı, elde çerağım. Işığım Qarabağ, gözümü Qarabağ. Şanlı bayrağım, ey güzel vatan, əziz toprağım, uğruna kurban. Şuşa Qarabağ, can Azərbaycan, can Azərbaycan. Şuşa Qarabağ, can Azərbaycan, can Azərbaycan.
Ceddimin izi var zerre tozunda. Efsaneler yaşar hatirem özünden. Gonca harı bülbül cıdır düzünde. Baharım Qarabağ, yazımı Qarabağ. Gonca harı bülbül cıdır düzünde. Baharım Qarabağ, yazımı Qarabağ. Şanlı bayrağım ey güzel vatan, əziz toprağım uğruna kurban. Şuşa Qarabağ, can Azərbaycan, can Azərbaycan. Şuşa Qarabağ, can Azərbaycan, can Azərbaycan. Dündar der ki destan oldun devrana, mühür vurdun yedi düvel cihana. Mahnılar mugamlar meftundur sana. Avazım Qarabağ, sazımı Qarabağ. Mahnılar mugamlar meftundur sana. Avazım Qarabağ, sazımı Qarabağ. Şanlı bayrağım ey güzel vatan, əziz toprağım uğruna kurban. Şuşa Qarabağ, can Azərbaycan, can Azərbaycan. Şuşa Qarabağ, can Azərbaycan, can Azərbaycan. Şuşa Qarabağ, can Azərbaycan, can Azərbaycan.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Mehmet Kundak gelmedi herhalde. Son eserimi de ne yapalım? Şimdi Mikail Azaflı'nın yeğeni böyle bir hayra hayrata imza atar da Mikail Azaflı'dan eser okunmadan olur mu?
Olmaz.
En çok bilineniniz nedir? Kartal, Koca Kartal. Evet, bilenler bana eşlik edebilirler. Koca Kartal ne gezersen dağlar koynunda koynunda. Bunun hikayesini bir başka şekilde anlatırlar. Mikail Azaflı Üstadın yazdığı bu deyişin Arzuman Azaflı da çok değerli başkanımız da gerçeğine uygun anlatır ama herkes içinde nasıl hissediyorsa ben söyledikçe hikayesi odur. Koca Kartal ne gezersin dağlar koynunda koynunda.
O sazla söyleneceği için sen söylemen lazım. O yüzden.
Ayrıca teşekkür ediyorum. Koca kartal ne gezirsen, koca kartal ne gezirsen, dağlar koynunda, koynunda, a koynunda, a koynunda derdin alim. Bala gördüm anasının, bala gördüm anasının, ağlar koynunda, koynunda, a koynunda, a koynunda derdin alim. Bir hekim yara bağlıyır, bir hekim yara bağlıyır, sinemi çarpaz dağlıyır. Ay aman aman, ay aman aman, derdin alim.
Bağban gördüm kan ağlayır, bağban gördüm kan ağlayır. Bağlar koynunda, koynunda, a koynunda, a koynunda derdin alim. Niye kalbin karalıptı, niye kalbin karalıptı? Dağ başını haralıptı. Ay aman aman, ay aman aman, derdin alim. Şamamalar saralıptı, şamamalar saralıptı. Tağlar koynunda, koynunda, a koynunda, a koynunda, derdin alim. Azaflı yaz dile gelmez, azaflı yaz dile gelmez. Azaflı yaz dile gelmez, dile gelmez, dile gelmez. Derdin alim. Azaflı yaz dile gelmez, geçen günler ele gelmez. Çağlar koynunda, koynunda, a koynunda, a koynunda derdin alim. Geçen geçti ele gelmez, geçen günler ele gelmez. Çağlar koynunda, koynunda, a koynunda, a koynunda. Derdin alim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Evet, ozanımız geldi herhalde.
Selahattin.